Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda başka bir yayıncının benim hakkımda ileri geri öyle böyle konuştuğunu göreceksiniz. Bunun üzerine kendisiyle karşılaşıyorum. Kendisi canoski Dünya Karthus birincisi. Tırnak içerisinde söylüyorum, gerçekten kendisi benim çok yakın bir arkadaşımdır. Beraber bayağı yayın yaparız ve yayın ortamında en samimi olduğum yayıncılardan birisi. Ama şaka babında benim hakkımda ileri geri konuşuyor ve kendisine olması gerektiğini yapıyoruz. Sürpriz sonlu bir video var. Sakın ha yanlış anlamayın kendisinin bana karşı dediklerini. Çünkü ben de onun chatinde onu kışkırtıyordum o yayındayken. O yüzden böyle konuşuyor. Sizin içiniz rahat olsun ama keyifli keyifli bir videoyu izleyin. Sürpriz sonlu video. Bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Haydi videoya geçelim.
<laughs> Pantheon Jungle oynuyor ezik. Normalde dodge'lardım maçı. Ama sırf White'le oynamak için giriyorum.
Aa, keşke Karthus banlasaydım. Ezik seni.
<laughs> White Jungle oynuyor.
Evet, şu an
Salam oynayışa baksana, White gibi oynuyor. <laughs> White de böyle oynuyor.
benim karşımda sen yenilince moralim bozuluyor.
Dodge yaptım ama.
O yüzden çok şey yapmasam mı? Yat aşağı. Yok artık ya. Kaç tane vuruyorsun oğlum? Bu ne ya? Pezolara bak. Senin sesin bir titriyor gibi. Yat aşağı Can, yat. Yat.
Oynayışa bak. Allah yardımcın olsun kardeşim.
Ya kim kassadin banlıyor? Hangi pezo? Bunu alırım ben ya. Galio ile atladık aşağı. Canoski karşıda mı? <laughs> Keşke Karthus alsaydım ya. Pezo Canoski var yukarıda. Keşke Karthus banlasaydım. Ezik seni. Gel Canoski gel. Karşıda şimdi Ezik'in teki var. Karşıda Canoski var lan. Oğlum işin kötü kısmı, keşke kassadin açık olsaydı da bir haddini bildirseydim. Otofil vs main ha. BC gel. Alo.
Ya ezik çocuk, ne yapıyorsun?
Kanka.
<laughs>
<laughs> Elom yetmedi kardeşim.
Sen ne yürekle geldin buraya? Onu anlamadım.
Eşitlemek istedim ben eloları, o yüzden karşına geldim. Nasıl?
Gel, gel kardeşim.
Hak etmediğin bir şey diyeceğim ben.
Senin için aldım biliyor musun?
Kanka benim karşımda sen yenilince moralim bozuluyor. O yüzden çok şey yapmasam mı sana?
Gel kardeşim, gel.
Kanka bir şey diyeceğim. Niye Kassadin'i banlıyorsun?
Heh.
Takım arkadaşlarına dedin galiba.
Sen şimdi çimende benim bekliyorsun kardeşim.
Evet. Çimendeyim ve seni bekliyorum.
Orada bekle, geliyorum ben.
Bekleyeceğim. Nasıl? Kaç kere ölmek istiyorsun bu maç? O kadar keseyim.
Kanka 4-5 kere iyi gider bana. Böyle kendime geleyim. İlk mızrağını bekliyorum.
Tamam. Selamünaleyküm. Gel.
AS kardeşim. Öncelikle SA.
AS. İlk minyon kaçıran kaybeder.
<laughs> Şimdi kardeşim bildiğim bir şey var.
Kanka eller titriyor mu senin?
Kanka benim eller rahat ya. Bugün çok win aldık. Devamını almaya gidiyorum işte. Şimdi bu matchup'ı sen kazanıyorsun kanka.
Yenildim galiba ben. Aha. Ya kanka evet, ağlayacaksın biliyorum.
Onu bir söyleyelim. Adını koyalım.
Ağlayacağını bilerekten zaten şey yapıyorum yani.
Ama bir iki XP kaçırdıktan sonra senin burnunu kıracağım.
Sen geri git.
Ben bekleyeyim az kardeşim. Bilmiyorum, ben de zaten. Kafam rahat. Bir tane farm kaçacağız sadece.
<clears throat>
Bekliyorum kardeşim. Jungle'ını bir çağır istersen, daha iyi gelebilir çünkü. Ben totem atmaya gidiyorum.
Kanka bilmiyorum. Bütün olasılıkları düşünsen. At istersen totem at, istersen başka bir şey atabilirsin.
Yani top side'de bitiriyormuş clear'ını. Bekliyorum kardeşim gelmesini. Sen bota bir TP atsana.
Atabilirim bakayım. Eyvallah, iyi dedin. Os. Geldim. Kanka eyvallah bu arada VT için. Eyvallah eyvallah eyvallah.
<laughs> Al TP'yi.
Adamsın kanka. İban'ını atarım.
Al TP'yi.
Valla demesen bakmıyordum ben, sağ ol.
Senden bir wave üstteyim şu anda. XP olarak avantajım var.
Kanka ben de bir kill aldım. Bir tane kill aldım.
Senin kill'in 300 gold. Aynı paraya ben de sahibim.
Hı hı.
Bir de bizim teleport var naçizane.
Hı hı.
Kayn abunu niye çağırdın kardeşim?
Kanka işte sen o wave... Aha öldün. Sen o wave'leri bana şey yap diye. XP'ni falan yedir diye bana. Bu arada kanka gerçekten tebrik ediyorum seni ha. Hani şey olarak işte bota TP at.
Kardeşim sana biraz yardım lazım. Info vereyim sana, merak etme.
Olur olur eyvallah. Aa benim mouse bozuk kanka, çalışmıyor. Neden? Bu geçen muhabbetin aynısı oldu.
<laughs> Erkek gibi dövüş benimle.
Kanka bak.
Pantheon oynuyorsun. Kayn'ı nerede beklettiğini söyle bana.
Ben bir şey diyeceğim sana.
Bir altı ol da bir gezinmeye çık.
Sen ne zaman çağıracaksın Graves'i? Bu kadar baskı yiyorum bilmem ne diye ağlamanı bekliyorum.
Oyunu taşıyorum kardeşim. Bir saniye.
Ha bota TP mi attın sen? Pezo'ya bak, görsem anasını satayım.
Bir saniye kardeşim. Bir saniye oyun taşıyacağım. Kanka attık taşı yedin yani. Reis kardeşime feda olsun.
Kanka beni konuşturdun, arkaya TP attınız satayım. Tebrik ediyorum ha.
Biz sana yardım ediyoruz kanka gerektiği kadar da. O Graves niye öyle yaptı benim lane'i ya?
Eyvallah, Graves'e de teşekkür edersin koridorunu pushlayıp iğrenç bıraktığı için. Oğlum bizim takım 5'e 1 yeniliyor.
Eyvallah.
VT'lerini mi attın takıma, ne yaptın?
Şımarıklık yapma. Şımarıklık yapma. Şımarma.
Sen o şekil diyorsun.
Yat şimdi aşağıya. Yat şimdi aşağıya. Yat, at aküyü. Yat aşağıya.
Sen o şekil diyorsun.
<laughs> Kardeşim.
Sen o şekil diyorsun. <laughs> Pezoluğun önüne gideni.
Şımardın. <laughs>
Ya chat, şunları istediğim gibi tutup çekemiyorum. İtemleri.
Nasıl gidiyor?
Pezoluk yaptım, bunu unutmayacağım. Kafana bineceğim şimdi.
Düşüncelerin neler kanka bu maç hakkında mesela konuşmamız gerekirse?
Kazanacağız biz.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Nasıl kazanacaksınız?
Kanka Galio nasıl bir troll yaptıysa birebir de Katarina'ya ölmüş. Bunu ben kınıyorum bir kere öncelikle. Bana bit salmadı. Bir de hani main'ini falan alıyorsun. Ben öyle pezoluklar yapmadım ya senin için otofil.
Kanka otofilmi. O mızrağı biz iyi soktuk kanka insanlara. Sen bize otofil diyorsun şimdi.
Ben sana bir şey demiyorum. Sen hani bana dediğin gibi yapacağım ya. Ben kabul etmemiştim ilkten ama kabul ediyorum şimdi. Ya işte maçtan önce şey dedin. Kanka Grandmaster olacağım ilk defa hani. Ona göre falan dedin. Ben de bir şey demedim.
Çüş anasını satayım, bu ne? Bu ne oğlum, senin duan falan mı ya bu?
Kanka basit keki gördü geldi işte yani, sağ olsun kardeşim.
Başlarım duan oğlum.
Kanka.
Ben pezoluk yaptım. Beni gafil avladın.
Kanka normal oynuyorduk ya işte. Eclipse.
Eclipse gideyim diyorum. Nasıl?
İyi kanka. Ama keserim seni Eclipse'le. Sen ulti mi bekliyorsun şimdi? Ha sen gitmişsin bir de.
Şunu kes ya.
İyi mızrak kanka.
<clears throat> Eyvallah. Sen şimdi düştü de falan beni beklersin. Öyle bir tipin var senin.
Yo ben senden kaçtım W atıp.
Peki Zhonya parçasına ne diyorsun? Gerekli miydi?
Yok. Kanka 30 stack full AP AD takım. Mis yani. Tamamlamama gerek yok sen varken ya.
Kanka cidden sen değişik bir çocuksun.
16. <laughs> Sen değişik bir çocuksun kardeşim.
Yat aşağı. Bir daha fazla konuşma. Git minyonlara Q at.
Dert, dert, dert değil kardeşim.
At Q'yu. At bir daha. Eyvallah. Hadi ikile.
Dert, <laughs> dert değil yani.
Bu arada
Next.
topladığın şeyleri de alayım. Altınları.
Istekler mi?
Yo, altın falan toplamışsın.
Yo.
Shutdown.
Kanka yemin ederim bak üzerimde birkaç shutdown olsa ilk önce Nami'ye verirdim.
Heh. Sana vermek. <laughs> Ben kanının kaçmasını bekliyorum.
Bak ilk Nami'ye verirdim sonra sana verirdim yani.
Nasıl?
Önce Nami sonra sen.
<laughs> Kanka.
Yani.
Bizim bot lane çok trollüyor ya. Kaç para verdin?
Senden iyiyim kanka. TP attım, ulti attım.
Yok çok zor yani. VTN'i durduramıyorum ama. Ben ulti atmak için herhalde takımı bekliyorsun.
Sana mı atayım? Sen lane'i pushlayıp gezmek istemeye başladın kanka.
Sen anca gank beklersin arkada. Ben ne yapayım? Gank istiyorsan, trade yapıyorsan adam akıllı yapacaksın.
<laughs>
Çalının içine adam sokuyor. İşte oradan buradan sokuyor. İki ultiyle bir adam kesiyor. Bilmiyor ki. Ne diyeyim ki?
Kardeşim.
Bence Graves'in gelme vakti geldi buraya. Sen yeni bir çalıdan ikili bir showman.
Ne bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem. Sen niye öyle lane'i bir pushlama tribine girdin ya? Drake'e mi gidesin var?
Kanka amaçlar o yönde. Ama iyi okuyorsun oyunu, helal olsun.
Ben atmam yani TP'yi. Kaybettir kanka.
Şuradan bir altın varmış. Şunu alayım.
Al helal hoş olsun kardeşim.
Yok artık ya. Kaç tane vuruyorsun oğlum? Bu ne ya? Neyse ultini aldık.
Eyvallah kardeşim. Drake'i aldık bedava.
Ya işin kötüsü ne biliyor musun? Ben takıma 6 tane ping attım.
Eyvallah eyvallah.
Dedim ki agalar gelmeyin. Neden gelmeyin? Drake var. Gelmeyin.
Şimdi.
Gereksiz yani. Hiç sıkıntı etmeyeceğim.
Güzel.
Ah be. Hadi bas şuraya yanına bilmem ne.
İyi trollüyor bizim kızlar ya.
Hadi. Sen ne yapıyorsun topta yine ya?
Doğumla kuleni alıyor işte.
Evet evet. O duayı ben anlamadım. Pezolara bak.
Farmda da aldı Peso. Neyse. Eyvallah kardeşim kule için.
Senin sesin bir titriyor gibi.
O kadar sakin moddayım.
Evet chat, başka oynadığı karakter yok, göremezsiniz yani.
Sen yine gezintidesin agalarla.
Bizimkinin ölmemesi lazım. Al baba birini, al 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 al. Tak, kayıttayız canlarım. Ha, şş.
Hepsini sen al kanka. <laughs> Hepsini sen al.
Kanka taşıyacağımı biliyorsun.
Maalesef ya. Bizim çocuklar trollüyormuş. Ben şimdi gördüm. Boş TP attırdılar bana.
Allah. Yo, boş değil kanka.
Ya elinden geleni yap kanka ya işte. Late'de W tuşuna basarsın işte. Bir iki Q basarsın fight'ta falan.
O şekil.
Takıl yani. Ya bakalım Lucian oynarsa kanka.
Kanka sana özel itemler alıyorum gerçekten. İtemler sana özel yani.
Feda olsun kanka.
Eyvallah eyvallah.
Fark ederse kahrolayım.
Allah ne yapıyor lan? Manyağın teki lan bu. AS de AS kanka da yani.
O da ekibi salıverin kanka bize ya. Naçizane.
Salacağız salacağız salacağız.
Eyvallah.
Aynı trolledi.
Niye terbiyesizlik yapıyorsun? Flash'ın mı var senin? Yoksa boş yapıyorsun yani. Sen böyle hatalar yapacak bir insan değilsin ha normalde. Ne oldu?
Kanka yapmazdım normalde, bizimkilerin baitine geldim ya. Saldıracak sandım.
Olur olur.
Kayn. Oğlum çok shutdown verdik ya.
Olur kanka.
Çok güzel mis gibi takımımız var. Adamlar trollüyor yani. Mis gibi kanka.
Kanka sen çok konuşmaya başladın.
Tam yakalamalık biliyor musun? Oradan atla buradan atla.
Kanka daha fight atmadık bu arada 5v5.
Evet 3 kill verdik ama fightsız.
Pek kazanabileceğini düşünüyor musun fight'ta?
Yak. Ya fight'ı ya bence bizim takım güzel solo queue takımı tam. Hani sen e-sporcu hayalim var biliyorum.
Hı hı.
Öyle değil ama yani. <laughs> Takım böyle tam solo queue'da winleme takımı.
Bizim takım tam e-spor takımı. Ultileri bekliyorum senden şuraya.
Hadi bak.
Burası gayet güzeldi ama bilmiyorum sonrasında ne oldu. Yani bizimkiler kanka Kayn kesmiş biliyor musun? Orada birini.
<clears throat> Daha fazla ölmeden çıkalım ya.
Neyse oynayacak.
Kanka zayıf sizin takım ya şu an. Late'de daha güçlüsünüz. Kanka önde sen vardın, tak kayıtta yedik yani sonra.
Sen. Öylesin vardı zaten bu arada. Bu oyun direkleri uzadı kanka yani. Baron yok şimdilik. Biz 3. direk alacağız.
Kanka Dragonların çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum ben.
Ondan sonra
Sen ne düşünüyorsun? Daha yani iki takıma da tank yok ki.
sizin için önemli kanka.
Ya bize iyi gider evet.
MR kasıyorsunuz ya.
Kanka sen iyisin ya. Şöyle sen Q atma biraz.
Sen ye ustanı kanka. Gel burada öl benimle beraber. Eyvallah. Bir daha.
Sen ulti de atarsın.
Bak.
Senin ultini tutuyor olmam lazım ben.
Tutuyorsun kanka ama ölüyorsun işte sonrasında.
Niye gelmiyorlar? Ya gelseydi zaten almıştık da bizim Pezo değişik.
Yani.
Yat aşağı Can, yat. Yat. Hadi bak.
Fight'ta ne yaptığını düşünüyorsun kanka?
Şşş. Kanka şşş. Bazen yanlışlıkla win alıp fazla LP kasabiliyor insanlar. Öyle bayrak dikmekle olmuyor Can Bey.
Biz bayrağı çoktan soktuk kanka ya. Biz
<laughs> Baron misali diyorsun.
aldık bile.
Agalarla lol. Ulti için her an bekliyorum kardeşim. Adam hala totem atmaya gitmiyor. Kafayı yiyeceğim. Neyse uyardım bu.
Kanka 3 tane iyi oynayan adamımız var ya. Yeter bence.
Ben adamları uyardım dedi bu Karthus Pezo'dur. Direkt dalar malar. Siz hemen orayı bir koruma altına alın dedim yani.
Jungle diff, mid diff, sup diff.
Sizin Katarina'da şey falan mı var kanka? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka? Selam.
Bak tam tak kayıtta, ah be.
Oynayışa bak.
Kayıtta kanka o da.
FF vermediler ya.
Neyse ona bir 10 euro vereceğim ben.
Yani ona atmışsındır parayı.
<laughs> Bir 10 euro vereceğim ona, bekle.
Oynayışa bak adamların. Normal fightlasak alırdık maçı da. Anlamsız oynuyorlar.
Kanka sen takımdan bir ayrı durdun. Niye öyle oldu?
Takım bizden ayrıldı ya. Bizlik bir şey yok. Limit yani top lane Karthus.
Kanka baktım Katarina aşağıda, dedim ne yapıyor bu? Neyse sana özel item kasmaya devam edeyim.
Devam mı kanka?
Aa! Anlamazlar chat, dur. Sıkıntı var. Hareket ettiremiyorum itemleri chat.
Oynayışa bak ama.
Şu item tutup çekemiyorum ya. Sen orman oynasan bence çok daha farklı şeyler olurdu.
OPG'nin nesine maç sonra bak.
Boş yaptı çünkü.
Olurdu kanka.
Mesela ben adam akıllı bir top lane'e karşı, hani karşımda sen varsın diye böyleyim, anladın mı?
Maalesef salmadı ya.
Yoksa biri beni ezebilir yani. İki otofil var, anladın mı?
Neyse. Yapacak bir şey yok kanka. Anla ki ben dojlayacaktım. Senle güzel maç geçemesin dedim yanlış.
<laughs> Kanka ben son anda anladım sen olduğunu.
İşin gerçeği.
Baktım Nidalee anlamış, Karthus aldı.
Yok kanka.
Dedim bu can.
Bizim çocuklar söyledi.
Ya o nasıl bir TP kanka? Sal şu TP'leri ya. Selamünaleyküm. Çık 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 çık. Ulti multi tuttuk, çık helal. Kanka sen böyle oynarsan sen ya seni kesmemizin de bir önemi yok ki. Kafayı yemiş olmalı. Bizimkiler bekliyor ki ölsün diye kanka. Ne bu ya?
Bilmiyorum kaç flash attınız ama.
Dedim burada biri yok, bir kişi vardır falan.
Sen o hatayı yapacak bir adam değilsin.
Hayır bir kişi gelir dedim de totemden sonra korkmuştum.
Sen bir hain pusu gibisin. Gerek yok. Galio saptasıyım bu arada, haberin olsun.
Kanka Galio çok saçma bir şekilde zınk zınk. Tamam, önemli bir halkayı çıkardım. Kanka bak ulti şu an tak kayıtta.
Kanka bizim takımda Seraphine ulti atmamış biliyor musun?
Hayda. Sen ilkten ulti atsan daha iyi olur diyeceğim de sanki üstünde adam var diye mi atamıyor? Bir de ben Graves'i kesince kanka kaldınız ya. Sanki Graves vuruyormuş ama. Neyse eline sağlık diyelim o zaman.
Ben verdim kanka. Anlık.
<laughs> Anlık.
Senle değerdi kardeşim yüz almaya.
Kanka lose almaktan değil ben neyse ağzımı bozmayayım, yanlış oluyor. Bana laf falan yapıyorsun çünkü bazen ben sana yakın davranıyorum.
Kardeşim.
Ellerine sağlık.
Yürekten, canı gönülden inanıyorsan eğer bu maçta, hayır şunu söyleyebiliyorsan kendine tebrik edeyim.
<laughs> Harbi eline sağlık kanka, güzel oyundu topta. <laughs> Öyle kanka.
Yer değiştirdiğimiz zaman win alacağına inanıyorsan yok oğlum ya, yazı yazıyor bir de.
Neyse yaklaşıyorum kanka, eyvallah akıttığın için LP.
Kanka sana feda olsun. Seviyorum seni.
Neyse Canoski'nin chatine sesleniyorum. Bir daha benim hakkımda konuşursa bu oynadığımız maçı hatırlatırsınız.
Ya. Oyunun matematiği.